Merhaba arkadaşlar, ben Eğitmen Yasin Şafak. Bugünkü eğitim videomuzda özel bir malzeme hazırlıyor olacağız. Eskitme altın ve vara kaplama gibi bir şey yapacağız. Bunun için de yapmamız gereken işlemleri size tane tane anlatacağım. Burada herhangi bir siyah beyaz kir haritasını bulundurabilirsiniz elinizde. İkinci olarak şuraya bir mix haritası atıyoruz ve mix renklerini gördüğünüz gibi şu tonlarda ayarlayabilirsiniz. Burada eskime tonunu, eskime ruhunu taşıyacak tüm renkleri kullanabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Buradaki resmi mix amount'a bağladığınızda bu iki rengin birbirine ne şekilde karışacağını buradaki resim belirleyecektir. Tekrar mix rengi alıyoruz ve bunu olabildiğince daha koyu hale getiriyoruz. Yani daha çamurumsu bir hale getiriyoruz. Ve buradaki karışmayı da arkadaşlar bir V-Ray 4 ile destekliyoruz ve buradaki radius oranlarını tamamen kafanıza göre girebilirsiniz. Bu kir oranının uygulanacağı mesafeyi bile belirleyecektir. Ben buraya 20 giriyorum şimdilik. Burada yaptığınız mix haritasında unocclude'u da bağlamayı unutmayın. Tekrar başka bir mix haritası açıyorum ve ikisinin birbirine karışma oranından bahsediyorum. Bu da onun bump haritası olacak. Şimdi bunun malzemesini hazırlamaya gelelim. Bir tane V-Ray MTL çağırdım, resmine çift tıkladım ve ön izleme alanını büyütüyorum. Buradaki diffuse rengi reflect oranı hiçbir şey önemli değil. En önemli kısım buradaki highlight glossiness olacaktır. Buraya 0,65 giriyorum. Buradaki reflection glossiness'da 0,92 giriyorum. Buradaki ayarı da arkadaşlar 20'ye getiriyorum. Arkasından yapacağım şeyler sırasıyla koyu renkte olan resmimi alıp diffuse'a bağlıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir doku ortaya çıkacak. Burada reflect'e ayarlı olan kısmı, yani şu şekilde parlayacak kısmı da 4'ü de buraya getiriyorum. Arkasından bir bump resmiyle bunu destekleyeceğim. Bunu da tutup bump'a bağladığımda gayet güzel bir sonuç alabileceğimi düşünüyorum. Aşağıya doğru indiğimde map yüzdelerinden bump birazcık daha kısalım, 15 seviyesine getirelim. Ve malzememi görmek için atama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Nasıl bir sonuç ortaya çıkacağını merak ediyorsanız o da tam karşınızda ve mükemmel bir malzeme hazırladığınızı görüyorsunuz. Eskitme altın videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Daha sonra çıkacak videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, kolay gelsin.